Maçtı. Evet, hakemler de geldi. Seremoni öncesinde yardımcılar sosyal mesafeye de dikkat ederek oyuncuları kontrol ediyorlar. Caner Ak maçın hakemi sevgili seyirciler, yardımcılar Murat Temel, Mert Bulut Adana bölgesinden bu üç hakemimiz ve maçın dördüncü hakemi Sivas bölgesinden Adem Sarıtaş geldiklerini söyledi. Maç başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Bentley. Ercan geriye doğru oynadı. Glumac. Serkan. Fernando, Denizhan. Alaaddin geride destek verdi. Denizhan gidemedi. Oyun devam ediyor. Şimdi Alaaddin kazandı. Alaaddin orta karşılıyor savunma kahraman. Dönen top tekrar Ümraniyespor ata. Sağ kanat Denizhan orta arka tarafa, savunmada Sinan vuruyor. Taç atışını kullanacak Ümraniyespor. İlhan Özek işaret geldi. Ahmet İlhan Özek şimdi hareketlendi. Kaleye doğru sola ve gol! Müdahalesi var kalecinin ama top ağlara gidiyor. Ahmet İlhan Özek atıyor. Altınordu deplasmanda bir sıfır öne geçiyor. Dakika yirmi beş. Son anda müdahalesi var kalecinin ama sevgili seyirciler, Ahmet İlhan Özek o kadar sert vurdu ki büyük sevinç var tam önümüzde kulübede. Bir kez daha izliyoruz. Ahmet İlhan Özek, bakın kalecinin müdahalesine rağmen top ağlara gidiyor. yirmi beşinci dakika, Altınordu bir sıfır önde. Ahmet İlhan Özek durumu bir sıfıra getirdi. Bir de su molası verdi maçın hakemi Caner Ak. yirmi beşinci dakika gol dakikası oldu Ümraniye'de. Karşılaşma tekrar hareketlenecek. İlk on beş on altı dakikadaki Ümraniyespor temposunu Altınordu kırdı. Topla daha fazla oynamaya başladı. Tempoyu düşürdü. Ve frikikle tekrar izliyoruz. Ahmet İlhan Özek. Topun yerden sekmesi Eyüp'ün müdahalesini zorlaştırdı. Burada bakın, ona rağmen bir müdahale var. Ancak topun ağlara gitmesine engel olamadı Ahmet Eyüp. Kalecinin müdahalesine rağmen top ağlara gitti. Yerde seken toplar kaleciler için tabii korkulu bir rüya her zaman. Ve bu şanssızlığı yaşadı kaleci Eyüp ama Ahmet İlhan da gerçekten çok iyi vurdu topa.
Evet, Oğulcan Furkan orta alana kendini gösterdi. Daha ileri doğru. Şık hareket. Etkili geliyor Muhammed Mert'le Altınordu. Birinci rakibinden sıyrıldı. Kaleye vurdu kaleci Eyüp. Muhammed Mert vuruyor. Kaleci Eyüp karşıladı. İzliyoruz tekrar bu arada. Altınordu atağa gelişiyor. Kahraman Sinan riske girmiyor. Son on beş dakikaya girmek üzereyiz. Altınordu deplasmanda bir sıfır önde. Alaaddin taç alışını kullanmak üzere Ümraniyespor'da. Serkan topa en yakın oyuncu. Ceza sahasına doğru Zivkovic. Şimdi Alaaddin orta, Sinan dönen top, şut şansı, şut ve gol! Ercan harika bir gol attı. Harika bir gol attı Ercan, görüntüye geliyor. Haftanın belki de en güzel gollerinden biri olacak. Alkışlar Ercan'a. Karşılaşmada yetmiş beşinci dakika. Bakın Alaaddin Sinan'dan sekiyor. Ercan sol ayak şut. Tam doksana gitti top. bir bir. Farklı açılardan tekrar tekrar izliyoruz.
Ümraniyespor'un golü. elli beş numara Ercan Coşkun.
Ercan'ın attığı golle maça eşitlik geldi. Görev alanına dönüyor Ercan. Glumac. Zivkovic bu dakikada sol kanatta. Gomis'in koşu ona doğru. İleride hiçbir arkadaşı yok. Gomis vurdu ama etkili bir vuruş değil. Fer yerde devam ediyor oyun. Sağ kanatta Alaaddin'e doğru bir pas. Alaaddin kontrol etti. Alaaddin yaptı ortayı. Şimdi kafa ve üst direkten geri geldi. Üst direkten geri geliyor. Gole çok yaklaştı sevgili seyirciler. Ümraniyespor. Zivkovic kafa vuruşunu yapan oyuncu. Bu arada Enis bir sakatlık geçiriyor. Az önce Alaaddin orta, arka tarafta Zivkovic, üst direğe çarpan top geri geldi oyun alanına. İlk golün de ortasını yapmıştı Alaaddin. Bir sarı kart. Gomis ikinci yarıda başlamıştı. İkinci yarıdan itibaren oyundaydı. Bir şut dışarı gidiyor.
Evet, her an maç bitiren düdüğü çalabilir. Karşılaşmanın hakemi derken evet, Caner Ak doksan dakika bitti diyor sevgili seyirciler. Ümraniyespor bir, Altınordu bir maçın sonucu. Bu sezon ilk kez berabere kalıyor Altınordu. Oynadığı altı maçın dördünü kazanmış. İkisinde sahadan puansız ayrılmıştı ve ilk kez bu sezon bir beraberlikle sahadan ayrılıyor. Dakika yirmi beş, Ahmet İlhan Özek bu golle ilk yarıyı bir sıfır önde kapattı. Altınordu Ümraniyespor deplasmanında. Golün sevincini de kulübeyle böyle yaşadı. Ve Alaaddin'in ortasında Ercan sol ayağıyla çok sert vurdu. Top iyi yere gidiyor ve bu gol Ümraniyespor'un beraberlik golü oldu sevgili seyirciler. Karşılıklı golleri hep birlikte izledik. Ahmet İlhan Özek ve Ercan'ın karşılıklı golleriyle maç bir bir tamamlandı. Maçın hakemleri, evet, bir naklen yayınımızın daha sonuna geldik. Bugün saat on dokuzda Samsunspor Keçiörengücü mücadelesi T R T Spor'dan naklen yayın.